Merhabalar arkadaşlar, ben Darbarar'dan Berat. Yani daha demin hani bir tane video çektim, hani olmadı. Bug'a girdi bir şey işte, siktir ne. Survival Games oynuyoruz. Hızlıca anlatacağım dediğim gibi. İki el atacağız arkadaşlar. Çünkü fazla şeyim yok. Size de birazcık böyle konuşma şeyi gibi olsun. Bu Survival Games bölümü. Bunları alalım derken de adamlar götürüyorlar oğlum yani. Bir şey kalmadı valla. Şunu şuradan takayım. Yok abi, bir şey yok. Kaç. İşte burada mantıklı olan şeyler kaçmak. <laughs> Yani daha demin bir video çektim. Onun yarısını muhtemelen birleştiririm de. Gitmem gereken yerler var. Biz buna dalalım abi adamlara. Ananı sikeyim. Arkadaşlar dediğim gibi bu sıkıntıydı yani. Evet, sen farkındayım. Neyse ben ikinci şeyi açayım derken yine de böyle kalsın. Doğal olsun değil mi? İşte maksimum 5 dakika falan olur bu video. 4,5-5 dakika. Çünkü benim işlerim var arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu kadar 2 aydır falan videoda gelmemesinin sebebi de bu okul var, şey var falan filan da tatildeyiz şu anda. Bu sefer videolar gelecek. Ama işte tatil ödevleri de falan geldi. Hani hiç memnun değilim aslında fazla tatilden. Hani tatil ödevleri hep geliyor ya. Tatil matil kalmıyor. Tatil bana katil oluyor arkadaşlar. Yani o derece bir durum. Yani şu yemekleri alayım da. Daha lazım olacak bize çünkü. Karakter hemen acıkıyor abi. Latif PvP etkinleştirilmesin de. PvP ananı. Dur ben bu adamı keseceğim. Keserim ben bu adamı. Hayır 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 hayır. Dostum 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 dostum. Ramiz. Arkadaşlar lag var ya. Yok, yemin ederim lag var. Oğlum güzel de sunamıyorum ki videoyu işte. Lag var abi, lag. Arkadaşlar biz yokken 22 abone olmuşuz yeniden. Hani bunun için de eyvallah yani, ne diyeyim artık. Öf, gelişiyor mu kanal, gelişmiyor. Çünkü biz bırakmıştık. Ne oluyor lan? Bırakmıştık. O yüzden Discord'dan şey geldi de. Öyle. Arkadaşlar etkileşim için kanal biraz daha büyürse Discord açacağım ben. Bir tane Discord. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben bir şey söyledim de. Onları yapmam gerekiyor. Şimdi. Bir beyaz yalanlar kandım zihnim moruk.
Abi şunu şuraya ekliyoruz. Ama hayır işte böyle değil. Böyle değil. Ananızı sikeyim ya. Ha, yok yemin ederim yok ya. Yok amına koyayım böyle bir şey ya. Etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Bok gibi abi ya. Yok böyle bir şey, yemin ediyorum yok ya. Bu ne amına koyayım ya. Koyacağım ya. İki süre vardı. Orospu çocuğu direkt başlatıyor. Dur dur. Giyelim önce onları. Yarabbim ya. Boşlatıyor PvP. Muhabbet videosu falan olacak ha. Buradan. Yani bunun da ne başlığına koyacağım? Falan bilmiyorum. Biz neden yoktuk falan işte okul falan filan. Bizim video çekisimiz falan gelmiyor. Çok yoğunuz arkadaşlar hani. Hiçbir şekilde de şey dağılmadı. Hala da normal bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz biz. Hepimiz. Şu yemekleri alayım abi. Çünkü buradan çok adam ölüyor. Şimdi hayvan tane adam var abi. Ama şimdi bu adamı keseceğim ben burada. Rebel Gamer gel buraya dostum. Kardeşim gelir misin buraya? Tamam kestim. Onunu sikeyim. Nasıl kılıç kaç vuruyor? 8. Ölürsen çok pis severim. Ölürsen çok pis severim. Amına koyayım. Bunu durduramayız lan biz. İnek var lan. Bunu kesebiliyor muyum ben? Onu sikeyim. Oğlum inek mi vuruyordu bana daha demin? İnek vuruyordu. Çakmak buldum lan. Da kırılır lan bana. Aha. Gördüm seni güzel kardeşim. Keser miyim lan ben bunu? Doktor Öksürük. Adamla şey olduk. Geber.
Ha, şimdi beni kovalarlar. <laughs> Dost nasıl satılır? Tutorial. Böyle bu arada adam yaşadı. Şimdi bir şey geldi sandım. Oğlum adama güvenmiştik ya. Ama ne yapalım abi? Dostumuzu bazen satmak gerekir. Çünkü yani sıkıntılı. Burada bir şey var mı abi? Varmış lan, bu güzel var. Çok iyi.